İsmi ne?
Amata.
Merhaba arkadaşlarım. Ben şu anda İstanbul Kadıköy'de Amata e, kafede çayımı yudumluyorum. Fakat arkadaşlar bir akşam çayı çek dedik. Ula bir bardak çay yetmiş lira. Ana abo ula yetmiş liraya çay mı olur lan? Benim bildiğim çay beş lira on lira. Ula yetmiş lira. Ne yapacağız? Yok para. Ne yapalım? Ya şaka yapıyorum şaka ya. İnanmayın vallahi. Siz de çıkın çıkın gelin lan. Amata'ya gelin o. Amata'da çaylar benden. Pastalar, börekler, çörekler sizden. Oğlum bana bak elli dokuz saniye geçirmeyeyim ha.
Tamam.
Ee, vallahi Amata'da bir bardak çay yetmiş lira koydular. Abo! Ana beş lira on lira çay oldu sana yetmiş lira. Arkadaşlar Mor Ağaç Televizyon kanalına abone olanlara para vereyim ha. Günlük beş yüz lira. Abone olana para vereyim. Amata'ya gelin gelin. E yeter la kapat.